Merhaba sevgili dostum. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Zimbardo diye bir psikolog çok güzel bir deney yapıyor. Fakir bir semt ile zengin bir semte plakaları çıkarmış birer araç bırakıyor. Bu araçlar ertesi gün inceleniyor. Fakir semtteki araç camları kırılmış, içindeki her şey çalınmış bir şekilde bulunuyor. Zengin semtteki ise olduğu gibi bırakıldığı gibi bulunuyor ve herhangi bir zarar görmediği ortaya çıkıyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Bu arabalar yine orada kalıyor. Fakat bu sefer deneyi yapan bilim adamı zengin semtteki aracın kelebek camını çekiçle kırıp oradan ayrılıyor. yirmi dört saat sonra döndüğünde o aracın da camlarının kırıldığını ve içindeki bazı maddelerin, bazı unsurların çalındığını fark ediyor. Ve sonra şöyle bir teori ortaya atıyor. Kırık camlar teorisi. Kırık camlar teorisinde verilen mesaj şu aslında. Eğer bir şeye taviz verirseniz, eğer bir şeyin önünü açarsanız zamanla bu normalleşmeye ve zamanla başka insanların da bir şeyler yapmasıyla ilgili bir hak haline dönüşebiliyor. O fakir semtteki aracın camlarının kırılmasıyla başlayan süreç aslında zihnimize şunu yaratıyor. Zengin semttekiler niye aracı kırdı diye. Zengin mahalledeki aracın ilk camı kırıldığı andan itibaren insanlar o aracın zarar görmeye müsait olduğunu, camlarının kırılabileceğini, daha önce de zaten buna izin verildiğini, daha önce de insanların gelip çok rahat ona zarar verdiğini düşünerek oradan geçen insanlar tarafından bu eylemler gerçekleşmiştir. Bunu eğitim alanında, günlük hayatımızda ve özellikle de ilişkilerde de bu teoriyi kullanabiliriz. Bugün bununla ilgili biraz konuşalım. Yine bin dokuz yüz doksanlı yıllarda New York'un komiseri ile belediye başkanı bu teoriye benzeyen bir çalışma yapıyor. Şöyle oluyor. İlk suç işlendiği andan itibaren ya da ilk cam kırıldığı andan itibaren gerekli önlemi alıyor. Sonra bu komisere diyorlar ki siz böyle bir şehirdeki suç oranını nasıl önlediniz, ne yaptınız diye. O da diyor ki her zaman ilk cam kırıldığında onu tamir edeceksin. Eğer ilk camı tamir etmezsen sonraki camlar da o camın yolundan devam edecektir. Ve ben her zaman ilk suça müdahale ettim. Ağacın altına bırakılan ilk çöpü kaldırdım diyor. Bunu da belediye başkanı söylüyor. Ağacın altına atılan ilk çöpü kaldırmasaydım insanlar orayı çöp atılan bir yer zannedecek ve başka insanlar da başka çöpler oraya atmış olacaktı diye açıklama yapıyor. Polis komiseri de aynen şunu diyor. İlk suçu önlemediğinizde bir süre sonra insanlar bu suçu işlemekle ilgili bir rahatlığa kavuşuyor ve o suçlar gitgide devam ediyor. Sanki kontrol ve önlem yokmuş gibi. Burada da kırık camlar teorisinin sosyal ve sosyolojik yapı anlamında nasıl bir e, harekete dönüştüğünü bize açıklıyor. İlk çöpü attığınızda ve o ilk çöp kaldırılmadığında orası artık çöp kovası gibidir. Günlük yaşamımızda da bunu görüyoruz. Yani biri bir ağacın altına bir çöp bıraksın, iki dakika sonra geçen biri de onun yanına atıyor. Üç dakika sonra orası artık çöplerin bir birikim alanına dönüşmeye başlıyor. Peki ailede bu durum nasıl oluyor?
Şimdi ailelerde de şöyle bir şey oluyor. Eğer erkek kadına çocuklarıyla olduğu bir aile ortamında hakaret ediyorsa, kötü davranıyorsa bir süre sonra çocuklar da o anneye saygı duymamaya başlıyor. Eğer anne babaya, yani kadın erkeğe saygı duymuyorsa veya herhangi kötü bir davranış veya söylemde bulunuyorsa bir süre sonra ailedeki diğer unsurların, hatta kök ve diğer kök aile unsurlarının da o kişilere saygı duymadığını görmeye başlıyoruz. İşte o ilk taviz çok önemli. İlk yol verdiğinizde o yoldan geçen çok kişi olabiliyor. Nasrettin Hoca'nın çok güzel bununla ilgili bir fıkrası var. Nasrettin Hoca gece uyurken bıyığının üzerinden fare geçiyor. Sabah uyanıyor ve ilk yaptığı şey ne? Bıyığını kesmek. Eşi diyor ki hoca hoca niye bıyığını kestin? Yıllardır kullandığın bir bıyık, yıllardır kesmemiştin sen bunu. Kesmezsem yol olur diyor. Yani ilk önlemi almadığınız andan itibaren ne oluyor? Bazı şeyler yol olmaya başlıyor. Eğitim hayatında da buna benzer bir örnek verebiliriz. Sınıf yönetiminde çocukların ilk yaptığı eyleme izin verdiğinizde diğerleri bunu hak sahibi olarak ve örnek göstererek ne yapıyor? Yapmaya başlıyor. Ya da bazı kesin kuralları esnettiğinizde ve ilk tavizi verdiğinizde bu herkes için yapılabilecek veya izin verilebilecek bir şeye dönüşmeye başlıyor. Hem pedagojik anlamda hem sosyal ilişkilerde neyi fark ediyoruz? Bazı konularda o esneklik ve o tavizin birbirine ne kadar karıştırıldığını ve bir süre sonra bunun bir alışkanlığa dönüştüğünü görüyoruz. Şimdi de ikili ilişkilerde bu kırık cam teorisinin nasıl işlediğini görelim. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı hatırlarsanız. Bir ofiste çalışıyor. Herkes kendi işlerini, kendi dosyasını ona veriyor ve o kimseye hayır demiyor. İlk dosya bırakana hayır demediği için ne oluyor? Diğerleri de zamanla kendi işlerini ona bırakıyor ve bir süre sonra onun masası dosya doluyor. Çünkü siz bir süre sonra insanlara hayır demediğinizde insanlar sizin sanki bu durumdan memnun olduğunuzu düşünmeye başlıyor ve bunu sömürenler, bunu kullananlar her zaman bunu bir fırsata çevirebiliyor. Günlük ilişkilerde yürüyen sistem bu şekildeyken ikili ilişkilerde de şöyle oluyor. Siz kırıldıkça sessizleşirseniz, kırıldığınıza dair tepki vermezseniz, üzülme, kırılma, darılma, incinme ile ilgili tepkilerinizi belki de zayıf görünmek adına, belki de anlaşılmayacağım düşüncesinden dolayı gizlerseniz o kırılmalar gün geçtikçe artar. Bunu en çok da kök aile ile çiftler arasında görüyoruz. Sen eşine sahip çıkıp destek olmadığın sürece senin annen de eşine saygı duymuyor. Senin baban da eşine saygı duymuyor. Senin çevrendeki hiç kimse eşine saygı duymuyor. Sen eşine saygı duymadığında çocuğun da eşine saygı duymuyor. Bu ister kadın olsun ister erkek olsun, burada cinsiyete asla takılmanı istemiyorum. İkili ilişkilerde karşıdaki kişi seni kırıyorsa ve sen buna sessiz kalıyorsan ne oluyor? Bir süre sonra ne de olsa sesi çıkmıyor diye o ilk cam kırıldıktan sonra devam etmeye başlayabiliyor. İster sömürsün ister sömürmesin. Kırıldığın ve incindiğin noktalarda bunu ifade etmen, anlaşılmıyorsa ve devam ediyorsa da sınır çizmen, yine devam ediyorsa ilişkiyi azaltman, yine devam ediyorsa ilişkiyi bitirmen gerekiyor.
İlk taviz vermemekle ilgili bahsettiğim şey illa çok sert olacağız, katı olacağız, taviz vermeyeceğiz konusuyla ilgili değil. Oradaki sürekliliğe dikkat etmek gerekiyor. Özellikle ikili ilişkilerde arada taviz vereceğiz, arada görmezden geleceğiz, arada esnek olacağız. Ama bu tekrarlıyorsa artık bu hata değil, tercihtir. Karşıdaki insan, bu partnerin olabilir, sevgilin olabilir, eşin olabilir. Sana kötü davranıyorsa, sana kötü davranmak için sürekli manipülasyon yapıyorsa, hem kötü davranıp hem seni suçluyorsa, hem sana kötü davranıp hem de bunun senden kaynaklanan bir şey olduğunu düşünüp, düşündürüp sana bunu yansıtıyorsa burada bir dur demen gerekiyor. Bunu yuttuğunda ve yediğinde arkası gelecektir. İlk cam kırıldığında artık karşıdaki ne de olsa senin buna izin verdiğini düşünerek devamını getirecektir. Diğer insanlara bakalım. Sen insanlar içerisinde sürekli mağdur edebiyatı yaparsan, sürekli insanların seni kandırdığını, seni aldattığını, sana kötü davrandığını söylersen bunun içerisinde kötü niyetli insanlar da çıkabilir. Çevrendeki bazı insanlar ne de olsa herkes ona öyle davranıyor, biz de ona öyle davranalım diyebilir. Sen belki merhamet görmek isterken diğer taraftan bunu fırsata çevirenlerle de karşılaşabilirsin. Onun için güvenmediğin herkese de her zayıf noktanı, her acını, her tavizkar noktanı, her e, tahammül edemediğin noktayı ve zaafını açıklamaman gerekiyor. Sen kırık camlarını ne kadar ortaya koyarsan bunu sömüren insanlarla ilgili her zaman bir o kadar hedef tahtasına dönüşebilirsin. İkili ilişkilerde yeri geldiğinde o tavizi koyman gerekiyor. O ilk çöpü koyduk ya ağacın altına. Bunu mesela İstanbul'da çok yaşıyoruz. Yani biri oraya bir çöp kovası bulamadı diye poşeti oraya koyuyor. beş dakika sonra kimse çöp kovası bulamadığında ilk çöpün yanına atıyor ve bir süre sonra orası çöp yanına dönüşmeye başlıyor. Belki yüz metre ileride bir çöp kovası bulacaktır. İşte bunun gibidir. Sen de orada o ağaç olmayacaksın. İnsanlar senin alanını istila ettiğinde, senin alanına girmeye çalıştıklarında, sana saygı duymadıklarında verdiğin her taviz maalesef yol olacaktır. Ve yıllar sonra bu insanlar izin vermeseydin, yapmasaydın ya da biz bunun böyle olduğunu bilmiyorduk, senin üzülüp kırıldığını bilmiyorduk, keşke söyleseydin diye bir de maalesef seni suçlarlar. İşte kırık camlar teorisinin ana fikri bu. İlk camı kırdırmayacaksın, İlk çöpü attırmayacaksın. Eğer tavizlerle dolu bir hayatın varsa ne olacak? Her eylem zamanla yol olacak. Gerekirse Nasrettin Hoca'nın da dediği gibi o bıyığı keseceksin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.